Bir önceki videonun adı Düşüşler Bittiğinde idi. Bugün şenlik var diyerek sanırım ikisi birbirini tamamlamış olacak. Az önce Fed Başkanı Powell muslukları açacağına dair birkaç sinyal verdi. Bir önceki videoda düşüşlerin nerede bitebileceğini incelemiş, sizlerle anlaşmıştık. Bugün Powell Bey de ne tesadüf anlaşmaya katıldı. Ben bu işin her zaman söylediğim gibi teknik tarafındayım. Temel haberler, analizler bir şekilde fiyatların içerisinde. Bunu hep birlikte göreceğiz. Bundan sonra da nereye gidebiliriz? Piyasada hangi fırsatlar bizi bekliyor? Parasal bolluk bereket mi başlıyor? Parantez içinde evet diyelim. Hadi geçelim. Ethereum'la başlayalım. Karşımızda Ethereum var. Şöyle bir şey çizmiştik sizlerle. Hatırlarsanız şu yukarıdaki beyaz salladığım bölge R diyeceğimiz bir bölge olarak daha önceki videolarda konuştuğumuz trendin yorulma seviyesiydi. Oradan da nereye düşebileceğimizi şu şekilde hesaplamıştık. Aslında burası bir Fibonacci düzeltme seviyesi. Bunun da yerine geçmesini sağlayalım. Tam da beyaz alanın içerisinden ne tesadüftür ki Powell'ın sinyalleri geldi. Biz zaten sizlerle çok basitçe bir Elliott dalga prensibi işlemiştik burada. beş dalgalı patern tamamlanmış. Trendin yorulduğu, yorulduğu seviyede bir düzeltme başlamış. Düzeltme de tam olması gerektiği yerde bitti. Burası da artık başlayacak yeni beş dalgalı paternin iki yani düzeltme seviyesiydi. Bundan sonraki yükseliş beş bin seksen altı beş bin dört yüz orta vade hedeflerimiz olacak ama elbette basamak basamak gitmek lazım. Şöyle günlük grafiğimize dönelim. Günlük grafikte şuradaki beyaz çizgiyi eski zirveyi bilebilmek için çizmiştik. Burası da dört bin sekiz yüz yetmiş seviyesiydi. Burada bu tepkileri yapacağını, hani geçmeye çalışıp geri gelebileceğini konuşmuştuk. O zaman buranın üzerinde şu an direkt olarak fark edebileceğiniz iki derinliğin bulunduğu, işte formasyon ismi olarak Adam Ev diyebileceğiniz ya da fincan kulp diyebileceğiniz, adının çok önemli olmadığı iki tane derinliğimiz var ve bunların hedefleri zamana yayılı bir şekilde gelecek. Artık önümüzde Ethereum için dört bin sekiz yüz yetmiş seviyesinin üzerinde kalacak mı'nın cevabını aradığımız kısa bir dönem var. Çünkü burayı zaten on üç Ağustos'ta denedik. Yeniden buraya güçlü bir şekilde gidiyoruz. Muhtemelen yine küçük tepkiler verecektir. Bu küçük tepkiler dediğim scalperlar için, kısa süreli işlem yapan arkadaşlarım için şöyle uzatalım bu bölgeyi. Burada küçük tepkiler sonrası dört bin sekiz yüz yetmiş üzerinde kalıcılık, kısa ve kaba bir hesap yapalım. Öyle ince görmeyelim. Evet, beş bin beş yüz diyebilirim. Bütün videolarda tekrar etmekte fayda buluyorum arkadaşlar. Ben burada üç farklı yatırımcı tipine hitap etmeye çalışıyorum ama ilk ikisi daha değerli.
Bir hafta içerisinde iki üç kere trade açıp kapatıyorsanız bu bilgiler sizin için faydalı olacaktır. Eğer uzun yatırımcıysanız, spotta alıp bekliyorsanız eğer ürünleri, bizler topluluğumuzla birlikte buralardan bu beyaz alan içerisinden sebeplendik. Elbette geç kalınmış sayılmaz. Çok daha emin olmak için daha uzun süreli tradersanız eğer şu hareketi bekleyebilirsiniz. dört bin sekiz yüz üzerinde kalıcılık, retest. Burada sepetinize atıp artık yukarıda az önce konuştuğumuz beş bin beş yüzlü seviyeyi bekleyebilirsiniz. Bu çok daha garanti bir yöntem olur. Peki Bitcoin'e bakalım. Ne konuşmuştuk? Aslında hepsi için düşüş seviyelerini hesaplarken bir Fibonacci expansion aracını kullanmıştık değil mi? Burada düzeltme seviyesinin yüz on iki olabileceğini, A eşit C seviyesinin tam bu bir seviyesine denk geldiğini konuştuk ama böyle olduğunda trend kırılmış oluyor diye konuştuk. Direkt teknik olarak bakarsak evet bu trend kırıldı. Şu an retest aşamasında, yani buradan yeniden bir geri çekilme, sonra yeniden yükselişin devamı bekleriz. Bu trendin altında kaldığında düşüşün konfirmasyonu olur ama cebimizde bir de gelecek dönemde faizlerin indirilme sinyalleri var. Yine de teknik olarak emin olmak adına yine bir Fibonacci aracı kullanabiliriz. Burada gördüğünüz beyaz alan, eğer buradaki düşüş devam edecekse bile düzeltme seviyesi sonrasında devam edeceği bölgeyi gösteriyor. Yani düzeltme alanını gösteriyor. Biz burada zaten genel olarak yükseliş trendindeyiz ve yükselişi bozacak yeni bir dip dahi gelmedi. Bu nedenle bir düşüş ve bunun düzeltmesini aramaya gerek yok. O zaman yine de yüz on dokuz bin altı yüz dolar seviyesinin üzerinde daha rahat edilebilir. Yine önceki videolarda konuştuğumuz yüz otuz bin seviyesi ilk hedefimiz olarak not edilebilir. Sonrasını yine basamak basamak o gün geldiğinde diğer videolara konu kalsın, konuşuruz arkadaşlar. Altcoin'lerden takip ettiğimiz Solana vardı biliyorsunuz. Ancak bugün ona girmeyeceğim. Video biraz daha kısa olsun istiyorum. İşlemlerde açık. Herkes gibi kazanma modunu açtık. Borsa İstanbul için ne konuşmuştuk dostlar? Basitçe bir teknik analiz yaptık değil mi? Şurada bir alçalan trend var. Bu trend kırıldı. Retesti tamam. Bundan sonra da yükselişin devamını umulur diye bir cümle kurmuştuk geçtiğimiz videoda ve on dört bin üç yüzü de hedeflemiştik. Yolunda gidiyor. Hani ben burada şu hesapları yapmıyorum arkadaşlar. Buradaki kazancınız hisse bazında ne olur? Endeks olarak bakıyorum. Ya da işte buradaki kazancınız enflasyonun önüne geçer mi? Buralar çok ayrıntılı konular. Yani siz bireysel bir yatırımcı olarak aldığınız ürünü zarara satmak istemiyorsunuzdur. Yeşil şekilde kapatmak istiyorsunuzdur. Şansı açılmış oldu. Ancak işin kar etme kısmına gelecek olursak bu hesabı sizin daha iyi bildiğinizi düşünüyorum. Borsa İstanbul için hedefimizde herhangi bir değişim yok. Ons altına bakalım. Bu Biliyorsunuz Türkiye'deki gram altını da etkileyecek. Türkiye'deki gram altının etkilendiği bir bacak daha var. Dolar kuru. O da bugün kırk bir eşiğini geçmiş görüyorum. Karşımda tam kırk bir nokta sıfır bir T L bir dolar. Dolar yükseliyor. Bir yandan şu an karşımızda bulunan bu filama yapısının faiz indirim sinyalini cebimize koyarak yukarı kırılacağını düşünecek olursak ons altında çok beklemeden gram altına geçip önceki haftayı doğrulamamız gerekecek sadece. Ne konuştuk? dört bin üç yüz elli iki ilk hedefimizdi. üç beş ay olmuştur galiba bunu konuşalı. Yukarıda da beş bin dört yüz diğer hedefimiz. Türkiye'deki gram altın yatırımcıları hiçbir zaman kaybetmez. Durum doları düşürecek sebepler. Şu an ons altını düşürecek sebepleri düşünelim. İkisi için de önümüzdeki günlerde bu terazinin düşüş tarafına basan bir görüntü yok. Gram altın beş bin dört yüz dedik. Borsa İstanbul on dört bin üç yüz dedik. Bitcoin önce yüz otuz bini bir görelim dedik. Ethereum için hedefimiz beş bin beş yüz dedik. Solana'yı geçtim ancak bir önceki videoda ne konuştuysak birebir grafiğini çizdiğini söyleyebilirim. Hah, bir de geçen hafta gümüş yapmıştık değil mi? elli iki buçuk cepte demiştik. Ne olmuş? elli iki yirmi altı. yirmi beş kuruş kalmış. Ondan makas aralığına verelim. Kapatırken bir de Nasdaq bakalım. Şöyle bir düzeltme bekliyorduk değil mi? Gerçekleşti. Yukarıda yirmi beş bin sekiz yüz ve yine şurada bir derinlik hesabı yapmıştık. İlk defa izleyenler için hatırlatayım. Endekslerde çok da fazla düşüş için senaryo hazırlamaya gerek yok. Yani endekslerin düşmesi için Merkez Bankası'nın büyük kararlar vermesi gerekir. Bu kararları rahatlıkla okuyorsanız eğer, gündemi takip ediyorsanız Fed'in ne zaman faiz indirim döngüsüne gireceğini, ne zaman faizleri arttırma döngüsüne gireceğini rahatlıkla okuyabilirsiniz. Tam tersini de endeksler için düşünürsünüz. Eğer Fed faizleri indiriyorsa insanlar kazanma hırsıyla daha riskli piyasalara akarlar. Nasdaq, altın, Borsa İstanbul dahi kriptolar, hatta F X paritelerinde U S D'ye karşı tüm paritelerde değerlenmeler görürsünüz. Yani piyasa boğalaşır kısaca. Yine Nasdaq içinde Borsa İstanbul gibi yükselecek ama bazı yan kağıtlar yerinde sayacaktır. Yine de nasibini alırlar. Buradan konuyu altcoin'lere bağlamak istiyorum. Evet, belki aradan fırlayan, uçan kaçan altcoin'ler olacaktır. Ancak ben bu piyasanın artık E T F'i kabul edilmiş altcoin'lerde kontrollü yükselişin devam ettirilmesiyle ilgili kompozisyonlar kurgulanacağını düşünüyorum. Elbette hızlı giden altcoin'ler olacaktır. Ancak şöyle geçmişe dönüp baktığımda çok hızlı yükselen birçok projenin yatırımcısını hemen sonrasında çok da üzdüğünü görüyorum. Boş verin kumar tarafını işin. Gelin regüle edilmiş, kontrollü yükselen E T F girişleriyle ne kadar para girişi olduğunu takip edebildiğiniz hisseleşmeye yaklaşmış projelere yatırım yapın. Bunlar için de dikkat ettiyseniz Bitcoin, Ethereum ve Solana'yı zaten takip ediyoruz. Ne zaman ki bu üçlüde bir duraksama, yataylık ama yine de iştahın yüksek olduğu bir hacim görürüz, o zaman haftanın yıldızları altcoin'leri de buluyor oluruz. Bunları anlık paylaştığım topluluğumu biliyorsunuz zaten. Açıklamada var. Muslukların açılması şerefine bol kazançlar arkadaşlar. Hoşçakalın.